Herkese merhabalar, ben Funda Gokkaya. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kolay browni tarifimiz var. Tarifimizin malzemelerine geçebiliriz. Kolay brownie'nin malzemeleri: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 175 gram margarin, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz, 2 paket vanilya, 4 çorba kaşığı da kakao kullanacağız. Margarini eritelim. Toz şekeri kabımıza alalım. Erittiğimiz margarini yavaşça dökelim. Mikserle 1-2 dakika çırpacağız. Yağ ve şekeri güzelce çırptık. Yumurtaları ilave edelim. Bir 3-4 dakika çırpacağız. Kakaosunu ve vanilyasını, kabartma tozunu, tuzu ve unu eleyerek koyalım. Mikserle 1-2 dakika daha karıştıracağız. Brownie'nin hamuru hazır. Ben bu tarif için dikdörtgen şeklinde ısıya dayanıklı bir cam kap kullanacağım. Bol yağla yağlayalım. Hamuru kalıba boşaltalım. Hamuru güzelce yayalım. Browni fırında pişmeye hazır. 170 derecede yaklaşık 25 dakika pişireceğiz. Yalnız bir uyarım var. Cam kapları fırına koyarken fırının soğuk olması gerekir. Yoksa kaplar çatlayabilir. Ona da dikkat ederseniz iyi olur. Browni pişti. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Bu tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.